Evet arkadaşlar, ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Yatanlara iyi yatmalar, gezenlere iyi gezmeler, çalışanlara iyi çalışmalar. Ben Teymentaner. TEYMEN Show'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir alkış alalım. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugünkü videomuzda normalde e, önceden çektiğimiz ve atamadığımız, atmak istemediğimiz videoları atacaktık. Kasam yandı, bu bölüm elendi. Ee, ikinci olarak Burak önceden gelen, yani Kolpaçino, Hababam sınıfı gibi e, bir önceki bölümde söylediğim gibi filmlerde oynayan Burak Önceden oyuncumuzdan gelen videoları çekecektik. Yaş kısıtlamasından dolayı kapıya çıkamadığımdan e, bunu da çekemedik ama bugün size çok güzel bir bölümüm var. Evet, bugün size çok güzel bir bölümüm var. Bugünkü bölümün adı geçen haftada çektiğimiz gibi korkunç komik serisi vardı, bilirsiniz izleyenler. Ee, arkadaşlar bu zamana kadar çektiğimiz videolardaki en komik anlar, en korkunç anlar, en absürt anları biriktirdiğimiz ve derlediğimiz parça parça gülmekten ağzınız yüzünüz yamulacak belki. Puh, böyle şey mi olur amın? Belki gülmekten gözünüzden yaş eksilmeyecek. Ama ağlayacaksak da gülmek için ağlayalım. TEYMEN Show başlıyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Buraya niye geldik ya?
Geldik kanka buraya.
Bok mu var amına koyayım burada ya? Bok mu var burada?
Evet kanka, burası Keçiborlu Lağım Çukuru.
Bok var ha.
Eğer o kapıdan çıkarsan bir daha geri gelemezsin. Oğlum dur, gitme. Ne? Ben de bu kapıdan çıkarım.
Anne, ben kapıya çıkıyorum. İznin var mı?
Tamam yavrum, üzerine bir şeyler giy.
Kapı da soğuk olmadı. Anne bir şey soracağım. Anne, üstüme birazdan bir şey giysem.
Var şuradan, siktir git.
Anne çıkıyorum o zaman.
Tamam git.
Anne gideyim mi?
Git yavrum git haydi.
Başla.
Kazım, biz bu çocuğu yanlış mı yaptık?
Malzemeden çaldık gayrı.
Sen utanmıyor musun böyle durmaya lan? Siktir git. Telefondan bir şey amına koyayım.
Tamam kanka. Dur.
Saray bir hastayı kaybetti.
Nasıl olur?
Yerinde yok amına koyayım. Bak iyi gari. Yok amına.
Kanka gitar çalsana ya.
Of kanka ben çalamam ya, arkadaşım çalsın. Kanka sen çalar mısın?
Canım. Çalarım kanki.
Tamam kanka. Dur.
Sağ ol ha.
Baba Keloğlan izliyorum. Hadi.
Yavrum.
Efendim baba.
Ne izliyorsun yavrucuğum?
Baba Keloğlan izliyorum.
O bize ne yapıyor bak bize? E, amına amına.
Kalbim çok sıkışma giriyor. İlk defa şoka girdim. Ah. İçim ürperdi. Olmaz ki. Aa! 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 Can o ne? Aç
Ben de bilmiyorum.
Oğlum. Sikim. Can. Can. Şşt, İp getir, ip bir şey getir. Nasıl yapacağım bunu? Herhalde kayboldum. Açılmıyor. Hayır. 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 Can. Can. O ne?
Bırak. Bırak. Hoş çık. Hoş. Hoş.
Öteki. Öteki.
Hoş köpek. Hoş.
Sen millete, millete şey yapmaya korkmuyor musun lan? <laughs> Akıllanacak mısın? Yemin et bakayım, tövbe et, tövbe et. Hadi eşhedü en la ilahe illallah de bakayım. Akıllanmadı. Eşhedü enne de bakayım. Eşhedü enne. Akıllanmayacak mısın?
Abi yer sallanıyor. Gel biz bunun şeyini dışarıda görelim hesabını.
Adam olmadan cin çarpıyorlar ya. Akıllanacak mısın? Geç bakayım. Geç şuraya. Geç köşede. Sana ceza. Geç oraya otur. Otur. Ayağını kaldır. Bunu oyaladık kaç. Kaç. Oyaladık kaç. Oyaladık kaç. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldik. Bu ve buna benzer videoların devamı için hala kanalıma abone değilseniz aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna hala basmamışsınız. Basarak ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup aileme dahil olabilirsiniz. Haftaya Teğmen Show'un yeni bölümünde görüşmek üzere. Ha bir saniye. Bu atmadığım iki videodan belki birini atabilirim. Aşağı yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Fikir ve görüşlerinizi aşağıda yazarsanız gerçekten ayrıca mutlu oluruz. Takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın, maskenizi takın. Bay bay.